Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Mamamoo üyesi Solar'ın B T S'ten Jimin'e selam vermek için eğiliyor ama Jimin onu fark etmiyor, o yüzden yanlarından hızla geçip gidiyor. Mamamoo üyeleri ise Solar'ın karşılıksız kalan selamına gülüyor. Gelin o eğlenceli videoyu izlemeden önce eğer Bangtanoloji kanalına abone değilsen abone olup bildirim zilini açarak bu küçük ve sıcak ailenin bir parçası olun. Hadi videoya geçelim, iyi seyirler dilerim. Moonbyul'un tepkisi çok tatlıydı. Siz bu olay karşısında ne yapardınız, yorumlara yazın. Videom bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.